Efendim?
İbrahim Hoca merhaba, Güven Özgür ben.
Merhaba hocam.
Muhabirim ben. Adana'dan arıyorum sizi.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür hocam size.
Ya ulusal basına birkaç gün önce düşen bir haberiniz oldu. Daha doğrusu sizin verdiğiniz bir demeç de var.
Evet hocam.
Ulusal basında yer aldı bu haber. Sizin Karaisalı Belediyesi'nin düzenlediği Adana Büyükşehir Belediyesi ile birlikte zamanında 2003 3 defa üst üste bu şampiyonluğu elde ettiniz.
Evet hocam. Evet hocam. Doğrudur hocam.
Ve altın kemeri almaya hak kazandınız, doğru mu? Bu altın kemer de sanırım
1 kilo hocam. 1 kilo.
910 gram 24 ayarındaymış.
910 kilo değil, 1 kilo hocam. O yanlış yazmışsın.
Ha, 1 kilo.
Tam 1 kilo.
Tam 1 kiloluk bir altın.
22 ayar.
Hatta evet, pandemi girmiş. Daha sonra üçüncü kez kazanmışsınız. Pandemiden önce iki defa.
Evet hocam.
Pandemi girdikten sonra da yine kazanınca üçüncü kez elde etmişsiniz bu şampiyonluğu.
Doğrudur hocam.
Ve altın kemer almaya hak kazanmışsınız ama bu kemer sanırım size verilmemiş, doğru mu? Bununla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz?
Hocam şimdi biz 3 defa o şey kemer güreşi var diyor. 3 defa üst üste olana 1 kilo altın vereceğim diyor.
Evet.
Bunun ihalesi yapıldı, verildi, kemer yapıldı. Yani her şey oldu. İlk sene ben oldum, ikinci sene yine oldum, üçüncü sene pandemi girdi.
Evet.
Ertelendi. Ondan sonra bir dahaki sene oldu. 2020'de olmadı, 2021'de oldu.
Evet.
Ondan sonra ben yine birinci oldum. Bu sefer kemeri yok dediler. Yani kemeri ya belediyede Karaisalı Belediyesi.
Nasıl yok dediler? Kim yok dedi?
Mesela bunu önceden Büyükşehir'inden Karaisalı Belediyesi beraber yaptırıyordu.
O zaman ikisi de aynı partideydi. Adana Büyükşehir Belediyesi de.
Ha, ikisi de MHP'deydi ya, ikisi de aynı partiden yaptırıyordu.
Evet.
Ondan sonra MHP kaybetti Büyükşehir'i.
Evet.
Demiş ki ben size altını Büyükşehir'deydi. MHP'de şeydeydi.
Evet.
Adana Büyükşehir'deydi.
Evet.
Altını ben size veririm demiş. Yani yarın öbür gün demiş CHP verir mi veremez mi? İşte Karahisarlı'ya teslim ediyor.
Evet.
Karahisarlı da yani belediye başkanı yemiş altını.
Karahisar Belediye Başkanı Saadettin Aslan
Evet. Altını yemiş. Altın ortada yok.
altın kemeri yemiş derken harcamış mı yani?
Yani harcamış.
Evet.
Para, kemer yok.
Yani sizin hakkınız olan kemeri gasp etmiş.
Evet.
Anladım. Hatta sizi sırf bu altını kazanmamanız için, yani verdiğiniz demeçten okuyorum şu an.
Yani evet yani
İran'dan bir güreşçi de getirmiş, doğru mu?
bir değil ya, çok getirdi. İran'dan getirdi. Türkiye'den mesela teklif etti. Bunu yenene işte 80 milyar, 50 milyar.
Evet.
Son güreşte mesela finalde adama gitmiş teklif etmiş. Bunu yenin 50 milyar vereceğim. Mesela ben 3 senedir üst üste gittim. Ben istemediler. Yolluksuz gittim. Yani benim paramı hiç vermediler.
Evet. Sırf sen katılma diye.
Yani katılmam diye.
Evet. Ama ona rağmen yine bu güreşlerde birinci çıktınız.
Yani bunlar evet yani bunlar kendi adamları vardı o olsun diye
Evet.
Adana'dan. O da şey yaptılar. Onlar da ben mesela yolluksuz gittim ilk güreşe. Beni çağırmamışlardı yine. Başkası birinci olacaktı.
Evet.
Ben birinci olunca onlar işte ikinci sene de başkasını çağırdı. İranlıları çağırdı mesela. İranlılardan iki tane güreştim orada yendim. Üçüncü sene de pandemiden dolayı İranlı gelmedi galiba. Ama Türkleri çağırdılar. Finale kaldık. Mesela adama 80 milyar teklif etmişler yen. Finaldekine.
İbrahim Bölükbaşı'nı yen sana 80 bin lira vereceğiz demişler.
Evet.
Evet.
O Saadettin Aslan diyor.
Karaisalı Belediye Başkanı diyor.
Evet.
Evet.
Mesela kuraları kendileri çektiler. İşte şu yaptılar. İsmail Koç'u getirdiler.
Ha, bir katakulli yaptılar yani.
Yaptılar. Para yemişler şimdi ortada yok.
Siz Türkiye Güreş Federasyonu'na olayı taşımışsınız.
Taşıdım evet.
Evet. Yani Güreş Federasyonu da sizin lehinize bir karar vermiş sanırım.
Onda bir sıkıntı yok diyor. Bizlik bir şey yok diyor.
Görüş bildirmiş yani.
Evet.
Altın kemerin.
Bir kişiyi gönderdik. Dedi ki yani bunda bir sakınca yok.
Evet.
Ya bunu pandemiyi şey yaptılar. Pandemi dediler. Yok başka bir şey dediler ama para ortada yok. Yani altın yok. Kemer var.
Dava açtınız mı? Siz dava açmışsınız galiba.
Dava açtık evet. 3 tane dava oldu.
Evet.
Şimdi 1 Eylül'de yine davamız var.
Evet. 1 Eylül'de davanız var. Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz peki?
Yani bu valla şimdi yönetim eskiden yönetimde vardı orada. Yönetimdekiler. Yani onlar bile benim yanımda mesela adam diyor ki kemer senin hakkın.
Evet.
Yani Karahisarlı bir sıkıntı çıkacak Karahisar. 7 mesela ya belediye başkanı güme gidecek ya oradaki kimse gidecek yani güme.
Evet.
Yani parayı yemişler. Devletin parasını.
Karaisalı Belediye Başkanı'nın yediğini kesin olarak biliyor musunuz yani?
Ya yok işte bu Karahisarlı Belediye Başkanı'na teslim etmiş.
Yani Karaisalı Belediyesi'ne teslim edildiğine göre
İmza karşılığı teslim edin. Bunun hepsi evrakları var bende.
evet.
Avukatta hepsi evraklar var. Teslim edilmiş, almış yemişler. Yani bunun ya belediye başkanı yedi ya yardımcısı yedi. Yani hep birlikte yediler. Yani pastayı bölüştüler.
Evet. Size de hiçbir şey vermediler.
Yani şu anda 1 milyon 200'ü geçiyor mesela kemerle.
Maddi değeri 1 milyon lirayı geçmiş, evet.
Ya şey, kemerinden beri mesela kemer ayrıyeten altın ayrıyeten.
Evet. 1 milyon 200 milyar.
Şu an mesela kemeri şu an 250 milyara yaptıramazsın.
Evet.
Ama altında 1 milyonu geçiyor. 1 milyon 250'ye yakın yani. 1 milyon 200 küsür.
Anladım. İki, siz bunu 2021'de değil mi son olarak aynen.
Evet. 2018, 2019, 2021.
21'de düzen. O hemen kazanır kazanmaz vermiyorlar mı bunu? Size vermeleri gerekiyorlar.
Yani ilk sene verdiler. Boynuma taktım. İkinci sene de verdiler. Üçüncü sene kemer memer yoktu hiçbir şey. Yani bir tane sahte bir kemer getirmişlerdi.
<laughs> Evet.
Onu da takmadılar. Mesela onu da taksalardı işte biz onlara dava açardık işte sahte kemer taktılar falan diye. Onu da aldık açtılar. Mesela maç biter bitmez hepsi gittiler.
Evet.
Kimseyle muhatap da olamadık yani.
Anladım. Sizin altın işi biraz şeye gitmiş yani. Ortada kalmış.
Yani ben
Şimdi mesela ben bu sizinle ilgili bu haberi ben duyurdum kamuoyunda.
bilmiyorum. Evet.
İşte Saadettin Aslan benim bu haberi neden yayınladığımla ilgili bana bazı şeylerde bulundu. Rahatsız olmuş yani neden yayınladığımdan dolayı da. Tabii ben de
Evet, konuştun mu siz?
yani bana bilgi geldi birileri tarafından.
Evet.
Yani bu haber yayınladığım için rahatsız olmuş kendisi. İşte kamuoyunu bilgilendirdiğimiz için. Tabii bir sonuçta ortada bir haksızlık var, hukuksuzluk var. Yani ben bir gazeteci olarak toplumu aydınlatmam gerekiyor. İnsanlara doğru aktarmam gerekiyor. Bazı şeyleri halının altına süpürmeye gerek yok. Böyle bir şeyin anlamı yok yani. Siz sonuçta bu kemeri hak etmişsiniz. Altın kemer.
Ya ben ondan çok öyle muhatap olmadım. Mesela bir sefer söyledim. Baktım olacak değil. Yani onu ben çok kötü ederim. Yine spor camiasında aldı, kaçtı diye mesela. Yani bunluk bir şey yok. Altının Büyükşehir veriyor. Bu alıp yiyor.
Büyükşehir Saadettin Aslan'a teslim ediyor. Saadettin Aslan da kemeri ne yaptı bellisiz, öyle mi?
Teslim ediyor. Almış yemiş yani. Küçük bir ilçe yani galiba orası.
20 bin nüfuslu bir ilçe.
Evet, bir ilçe yani.
Evet. Küçük bir yer, evet.
Yaylası olduğu için Adana'nın çok bilmiyorum nasıl olacağını.
Evet.
Ben uğraşmadım dedim. Mahkemeyle uğraşalım. O da bu sefer bakalım. Bu sefer olmazsa yani ben çıkıp medyada konuşacağım. Yani bu adam sahtekar, bu adamın peşine gidiyorlar falan filan. Bu adam benim yani
Evet. Aradınız mı siz?
hakkı olmayan yani kemerimi yiyor yani. Ondan alakası yok. Kemer onun bile değil mesela. Belediye yaptırmamış, bir şey etmemiş.
Evet.
Bunu Adana Büyükşehir veriyor. Sadece onun yaylası olduğu için, Karahisar'ın yaylası olduğu için beraber yaptırıyorlar.
Evet evet biliyorum, ben de orada yaşıyorum biliyorum.
Halbuki sponsoru Adana Büyükşehir.
Evet. Aradınız mı Saadettin Aslan'ı?
Yok, aramadım.
Hmm.
Sadece o bana şey göndermiş işte anlaşalım diye.
Nasıl anlaşalım diye.
Yani bir uzlaşalım demiş.
Ne konuda?
Altın konusunda.
Nasıl bir şey teklif etti size?
Ben ya işte ilk başta öyle bir şey dedi. Ondan sonra seni göreceğim. Mesela benim harcırahlar, yollukları vermedi. Ödülümü vermedi.
Ondan sonra ben de kabul etmedim mesela.
Evet.
Şu an mesela yine uzlaşsa bu birisi güme gidecek. Yine uzlaşsa yani fazlasını isteyeceğim. 1 trilyonsa 2 trilyon isteyeceğim. Yani o adam güme gidecek. Devletin parasını yemekten
Evet.
şahsına kullanma. Yani nereye gittiği de belli değil. Açıklama yapsınlar. Bu altın nerede?
Evet. Peki.
Ya bu sene de aradılar, ben gelmem dedim.
Ha,
Büyükşehir aradı galiba.
ha, siz bundan sonraki Kızıldağ güreşlerine katılmayacak mısınız?
Ya gelmem, yok katılmam. Ya sahtekarın adamla ben 3 senede gittim, 3 sene hiç para alamadım ya.
Evet.
Hani biz ödüle gidiyoruz, yolluğa gidiyoruz. 3 sene gittim ne ben kendi cebimde, her şeyi kendi cebimde harcadım. Yani altına vurdum.
Evet. Siz şu an milli güreşçisiniz aynı zamanda. ASKİ'de değil mi? Ankara ASKİ Spor bünyesinde çalışıyorsunuz.
Evet. Ankara Büyükşehir.
Anladım.
Evet. Milli takımda 97'de güreşiyorum.
Evet. Avrupa şampiyonunuz da var bildiğim kadarıyla. Sizinle Kızıldağ'da röportaj yapmıştım ben hatırlıyorum İbrahim Bey.
Evet. Dünya Doğrudur hocam.
Evet. Peki çok teşekkür ederim. Çok